Herkese merhabalar. Bu videoda Amerika'da sağlık sigortasına başvuru yaptıktan sonra sizi neler bekliyor, neler yapmalı ve sağlık sigortanızı en iyi nasıl kullanabilirsiniz, bunlardan bahsetmek istiyorum. Bundan önceki iki videoda sırasıyla ilk videoda Amerika'da 2026 yılındaki sağlık sigortasındaki değişikliklerden ve genel sağlık sigorta sistemi üzerine bilgilendirmeden, ikinci videoda planınızı nasıl seçebilirsiniz? Opsiyonlarınızı, sizin için olabilecek sağlık sigorta opsiyonlarınızı nasıl görebilirsiniz? Bunlardan bahsetmiştik. Bu videoda da sağlık sigortanıza kayıt olduktan sonra sağlık sigortanızı nasıl kullanabilirsiniz? Bundan bahsedeceğiz. Dolayısıyla seri halinde umarım faydalı bir paylaşım olmuştur. Öncelikle sağlık sigortasına başvuru yaptıktan sonra muhtemelen bir hafta 10 gün içerisinde önce Obamacare bu Marketplace platformundan bir doküman gelir. Sonrasında sizden ilave olarak istenen bilgiler varsa, özellikle işte gelirle alakalı, immigration yani oturumunuzla alakalı, vize durumunuzla alakalı ilave istenen başvurunuzda eksikler varsa o dokümanları göndermenizi isterler. Bir, bu platformdan gelen bir doküman olur ve zamanında bunların sisteme yüklenmesi veya geri gönderilmesi gerekir, İlave doküman isteniyorsa. İkinci bir dokümanda hangi sağlık sigortasına başvuru yaptıysanız o sağlık sigortasından da ilk fatura gelir. Yani ödemeniz gereken ilk fatura. Bu faturayı da mutlaka Ocak 1 öncesinde ödemek gerekir. Nasıl ödeyebilirsiniz? Faturanın üzerinde detaylar zaten yazar. O detaylar üzerinden gerek arayarak gerek internet web sitesi üzerinden ilk ödeme yapabilirsiniz. Sigorta firması ilk ödemeyi aldıktan sonra yine bir hafta 10 gün içerisinde muhtemelen size sağlık sigorta kartınızı gönderecektir. Sağlık sigortanız kartınızı aldıktan sonra isterseniz hangi sağlık sigorta firmasındansa sigortanız web sitesine giderek mutlaka bir online hesap oluşturabilirsiniz. Bu çok önemli, çok da faydalı oluyor, kullanışlı oluyor. Sağlık sigorta kartınız üzerindeki member ID, yani size bir sigorta firmasının tayin etmiş olduğu bir numara. Onunla web sitesi üzerinden bir online hesap oluşturursunuz. Online hesap oluşturduktan sonra hem planınızın detayını görebilirsiniz. İşte HMO planınız varsa, yani aile doktoru sisteminiz varsa aile doktorunuzun bilgilerini görebilirsiniz. Bu şekilde online olarak da doktorunuza ulaşma, soru sorma, randevu alma imkanınız olur. Ödemelerinizi takip etme imkanınız olur. Dolayısıyla burası da çok önemli. Hesap oluşturduktan sonra ve ilk ödeme yapıldıktan sonra artık Ocak 1, yani sigortanızın aktif olacağı zaman beklenecek ve 1 Ocak itibariyle de planınız aktif olunca gerek randevu gerek sağlık ihtiyaçlarınızda sağlık sigortanızı kullanabiliyor olacaksınız. Burada dikkat etmesi gereken nokta aile doktoru dedik. Eğer HMO bir aile doktorunuz varsa isterseniz aile doktorunuzu değiştirebiliyorsunuz. İşte mutlaka aile doktorunuzun adresini, nerede olduğunu, profilini bir bakarak eğer size uygun değilse Aile doktorunuzu sistemden yine bu online hesabınız üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Bunu da yapabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta, poliçeniz devam ediyorken yıl içerisinde gelirinizle alakalı, statünüzle alakalı, adresinizle alakalı veya işte iletişim bilgilerinizle alakalı bir değişiklikler varsa mutlaka zamanında bunların güncellenmesi çok önemli. Eyalet değiştiriyorsanız, taşınıyorsanız zaten sağlık sigortanızın gittiğiniz eyalete göre 60 gün içerisinde başvuru yapıp sigortanızı taşımanız gerekiyor. Aynı eyalet içine taşınıyorsanız yine mutlaka adresinizi güncellemeniz çok önemli. Çünkü doktor ve hastane network'u sizin adresinize göre belirlenir. Adresinize göre tayin edilir. Bu şekilde adresiniz güncellenince de doktor ve hastane network'unuzun değişme durumu olabilir. Umarım faydalı olmuştur. Sorunuz olursa her zaman yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.